Evet, şu meşhur olan fındığı deneyeceğiz. Adı makademya, makademya diye yazılıyor herhalde. Okunuyor bilmiyorum. Sipariş verdim. Şimdi deniyoruz. Şöyle bir aparatı da geliyor açmak için yanında. Şöyle. İzlediğim kadarıyla şu şekilde açılıyordu. Hı. Şöyle kocaman bir fındık çıkıyor. Kötü değil bence. Güzel. Hafif böyle tatlılık var tadında. Hem tuzlu hem tatlı gibi. Kötü değil ama bilemedim. Çok gerekli bir şey mi değil mi? Aa, bu çıkıktı. Çünkü ucuz değil yani. Bu paketi 500 liraya aldım ben. Çok da viral olacak bir tadı yok yani bunun, anlamadım. Bir daha almam mesela. Ama bunu arada yerim.